B T K Güvenli İnternet Merkezi, Türkiye genelinde on iki bölgede bin yüz on biri öğrenci ve bin yüz on biri ebeveyn olmak üzere toplamda iki bin iki yüz yirmi iki örnekleme ile saha çalışması yaparak Türkiye'deki çocukların ve ebeveynlerin bilinçli ve güvenli internet kullanımının deneyimi ve alışkanlıkları raporunu hazırladı. Hazırlanan rapordan alınan bilgiye göre araştırmaya katılan çocukların yüzde kırk virgül sekizi en fazla kendi akıllı telefonlarıyla internete erişim sağladığı belirtilirken okuldaki bilgisayarlar ile internete girenlerin oranı ise yüzde dört virgül dört olarak kaydedildi. Bu yaş kategorisindeki çocuklardan büyük çoğunluğunun akıllı telefona sahip olduğu belirtildi. Çocukların internette gerçekleştirdiği etkinliklerin öğrenme ve ödev amaçlı olduğu görünse de eğlenme amaçlı rastgele videolar izleme oranı yüzde altmış dört virgül dördü buldu. Bu durumun çocukların ödev amaçlı girdikleri internette bir süre sonra amaçlarından uzaklaştıkları gözlemlenmesi haberin dikkat çeken detayları arasında yer aldı.